Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak A K A İbofesör, A K A dünyanın en seksi adamı. Bu konu tartışmaya açık değil. Bugün sizlerle birlikte LeBron James doğal mı değil mi sorusunun yanıtını arayacağız. Kim? LeBron James. O kim İbofesör? Oğlum bizim LeBron James'ten bahsedeyim lan. He dediğinizi duyar gibiyim. Aynen bizim LeBron. Onun doğal olup olmadığını inceleyeceğiz işte. Diğer bir bilinen ismiyle de dünyanın en iyi basketbolcusu ama burada kavga çıkar baba. Jordan'cılar gelir sizi vururuz derler. Kobe'ciler gelir bomba atarız derler. Burada da bir soru sormak istiyorum. Videonun girişinde bir anket yapmak istiyorum. Sizce dünyanın en iyi basketbolcusu, gelmiş geçmiş en iyi basketbolcusu kimdir? Biz burada LeBron dedik ama Kobe var, Jordan var veya aynı seviyede birçok basketbolcu var. Basketbol ile haşır neşirseniz sizce dünyanın gelmiş geçmiş en iyi basketbolcusu kimdir? Yorumlarda belirtin. Şimdi bu LeBron dediğimiz adam bin dokuz yüz seksen dört yılında Ohio, Amerika'da doğmuş, otuz yedi yaşında dünyaca ünlü bir N B A starıdır dostlar. Hatta son dönemlerde bildiğiniz N B A'in yüzü. N B A dediğimiz zaman LeBron James, LeBron James dediğimiz zaman N B A aklımıza geliyor. Bildiğiniz N B A'in yüzü haline gelmiş durumda. LeBron James profesyonel kariyerine iki bin üç yılında on dokuz yaşındayken Cleveland takımına transferiyle başladı dostlar. Burada yedi sene formasını terlettikten sonra iki bin on yılında Miami Heat'e transfer oldu. LeBron Heat'te dört sene boyunca forma giydi ve bu dönem içerisinde gerek hayranları olsun, gerek de birçok basketbol takipçisi olsun, LeBron James'in kariyerinin zirve formunun bu formu olduğunu söylüyor. Miami Heat'teki dört senelik formu adamımızın en zirve formu olarak niteleniyor dostlar. iki bin on dört yılında tekrardan hometown'una, evine dönüyor, Cleveland'a dönüyor. Burada tekrardan iki bin on dörtten iki bin on sekize kadar dört sene boyunca forma terlettikten sonra kariyerinin son durağı olan Los Angeles Lakers'a transfer oluyor ve günümüze kadar otuz yedi yaşında olmasına rağmen günümüze kadar oynamaya devam ediyor dostlar. LeBron James'in kariyerini ufaktan incelerseniz benim neden bu videoyu çektiğimi veya insanların neden LeBron James'in doğal olup olmadığını merak ettiğini çok rahat anlayacaksınız. Şimdi normal sporlarda, performans sporlarında, futbol olsun, dövüş olsun, basketbol olsun, herhangi bir performans sporunda süreç şöyle ilerler. on sekiz yirmi yaşında bir sporcu profesyonel spora girmeye başlayacak, profesyonel hayatına başlayacak. Yalnız on sekiz yirmi yaşında bir sporcu her ne kadar fiziksel olarak mükemmel bir seviyede olsa da, mükemmel zıplıyor olsa da, mükemmel hızlı hareket edebiliyor olsa da, fiziksel olarak mükemmel seviyede olsa da yeterli deneyime sahip olmayacak. Heyecanı olacak. Bundan kaynaklı bir dönem bu profesyonel hayata alışması gerekecek. Yani üç beş sene boyunca profesyonel spora alışmaya çalışacak. Yani yirmilerden yirmi beşlere kadar bir böyle alışma dönemi olacak. yirmi beşe geldiğinde hala genç bir adam, fiziksel kapasitesi hala yüksek bir adam ama beş senelik süre içerisinde mükemmel bir deneyim de kazanmış olacak. Bundan kaynaklı genelde normal sporcular yirmi beş yaşlarında kariyerinin zirvesinde oluyorlar dostlar.
Ve otuzlara doğru üç sene boyunca, iki sene boyunca, adamına göre değişir, üç beş sene boyunca kariyerinin, formunun zirvesinde oluyorlar. otuzlara geldiklerinde yavaş yavaş doğal bir düşüşe geçiyorlar ve otuzlarda performansları düştüğü için birçok sporcu kariyerini bırakıyor, emekliliğe ayrılıyor. Emekliliğe ayrılmayanlar da performansı düşerek kariyerine devam ediyorlar. Ama LeBron'a baktığımız zaman böyle bir süreç tamamen yok oluyor dostlar. Adam yaşlandığında bile mükemmel formunu koruyor. İşte bundan kaynaklı insanlar bu adamda bir tuhaflık var, doğal mı değil mi diye soru işaretlerine sahip oluyorlar. İbofesör'e geliyorlar. Diyorlar ki İbofesör sen bilirsin. Başka hiç kimse bilemez. Kimin ne söylediği umurumda değil. Sen ne söylüyorsan o doğrudur. Aynen öyle dostlar. Ben ne söylüyorsam o doğrudur. Bir gün benim söylediklerim bilimle çelişirse beni dinleyin. Şimdi dostlar, LeBron doğal mı değil mi olayına girmeden önce LeBron fanatikleri bize bazı şeyler söylüyorlar. İbofesör bu videoyu boşuna çekiyorsun. Bu adam yüzde yüz doğal. Çünkü bu adam fiziğini, formunu, atletikliğini, sağlığını koruyabilmek için yılda bir buçuk milyon dolar para harcıyor. İşte bu yüzden adamımız otuz yedi yaşına gelmesine rağmen N B A'de yirmilik makinelere karşı savaşabiliyor, hatta domine edebiliyor diyecekler. Dostlar, böyle bir dünya yok. Eğer dışarıdan sentetik bir madde almıyorsanız, yaşlanmanızı engelleyecek, geciktirecek bir madde almıyorsanız, steroid almıyorsanız böyle bir dünya yok. Bu süreci biraz geciktirebilirsiniz birkaç sene ama otuz yedi yaşına gelip de böyle performans, otuz yaşlarına gelip de otuz beş yaşlarına gelip de böyle bir performans gösteremezsiniz. Böyle bir dünya yok. Bunu almıyorsanız. Yok İbo işte bak şunu yiyor, bunu içiyor, şu hocayla çalışıyor, bu hocayla bilmem ne yapıyor, ondan diyetisyenlik alıyor, bu kılıfın içerisine giriyor, o soğuk suyun içerisine giriyor, bu sıcak suyun içerisine giriyor. Dostlar istediği suyun içerisine girsin, hiçbir bok olmaz. Belki tamam yirmi beşinden otuzuna kadar böyle koruyabilir formunu, otuz ikilere kadar hadi biraz koruyabilsin, otuz beş olmaz, otuz yedi hiç olmaz. Böyle bir dünya yok dostlar. Performansı kesinlikle düşmek zorunda. Veya şöyle söyleyeyim sizlere, elinden geldiği kadar performansını bir nebze korusa da yirmilik makinelere karşı böyle domine edici bir performans sergileyemez. yirmi yaşındaki bir adam veya yirmi beş yaşında diyeyim, formunun zirvesindeki adamlara karşı otuz otuz beş yaşındayken böyle bir performans sergileyemez. Çünkü elit genetik diyorsunuz ya, birçok insan da şunu söylüyor. LeBron James elit genetik, milyonda bir. Oğlum N B A'deki adamların hepsi milyonda bir genetik. Anladın mı? Öyle kafasını sallayan, elini sallayan işte N B A'ye gidemez. Oradakilerin hepsi milyonda bir genetik. yirmi beş yaşında milyonda bir genetiğe sahip bir adam, hayatını basketbola adamış bir adam, otuz beş yaşında basketbola adamış bir adamdan daha çevik olacak, daha yüksek performansı olacak. İstediği kadar korusun bu olayı, yetişemez bunlara. Yetişiyorsa <laughs> Bir şeyler kullanıyor demektir dostlar. Ha bak, burada bu kanalı düzenli bir şekilde takip ediyorsanız şöyle bir eleştiri yapabilirsiniz. Profesör bundan iki üç video önce İbrahimovic'in doğal olup olmadığını incelemiştin. Adamımız kırk yaşında hala profesyonel futbolda yer alıyordu ve bu adama doğal olduğunu söylemiştin. E kırk yaşında bu adam, bu adam doğalsa LeBron James otuz yedi yaşında neden doğal olmasın? Dostlar, yaşla alakalı bir şey değil. kırk yaşında ama İbrahimovic kariyerine bir göz atın. yirmi beşli otuzlu yaşlarından sonra nasıl performansının düştüğünü görüyor olacaksınız. İşte bundan kaynaklı ben İbrahimovic'in doğal olduğunu söyledim. yirmi beşli otuzlu yaşlarındaki fotoğraflarına baktığımız zaman jilet gibi makine gibi görünüyor. Performanslarına baktığımız zaman jilet gibi makine gibi görünüyor. Ama kırk yaşlarına geldiği zaman koşturmuyor adam, böyle top gelince çekiyor, şut atıyor, iki üç çalım atmaya çalışıyor falan. O kadar performans göstermiyor, o kadar efor sarf etmiyor. Fiziksel görünüşü de o kadar makine gibi değil. İşte bundan kaynaklı İbrahimovic'e doğal dedim. Ama LeBron James de otuz yedi yaşına kadar, hatta otuz beş yaşına kadar diyeyim, son dönemlerde biraz hafiften düşmeye başladığını herkes söyleyebilir. Ama otuz otuz beş yaşlarında böyle anasını satayım. Böyle bir dünya yok. Burada şunu söyleyenler de olabilir. Profesör bu adamın vücudu o kadar kaslı değil ki bu ilaç kullanmamıştır diyenler de olabilir. Dostlar, ben ilaç kullanıyor dediğim zaman direkt aklınıza anabolik androjenik ilaçlar gelmesin. Hani biz vücut geliştirmeci olarak steroid dediğimiz zaman, ilaç dediğimiz zaman böyle kas yığını adamlar geliyor aklımıza. Anabolik androjenik steroidler geliyor. İşte testosteron geliyor, anavar geliyor, trenbolon geliyor, winstrol geliyor, bilmem ne geliyor. Direkt bunlar aklımıza geliyor. Ama vücut geliştirme perspektifinden çıkın. Performans sporlarında motor nöron aktivitesini arttıran ilaçlar var. Yani beyin ile vücut arasındaki koordinasyonu sağlayan ilaçlar var futbolda falan. Ondan sonra yaşlanma karşıtı ilaçlar var. Growth hormon gibi. Ondan sonra sakatlıklardan erken toparlanmamızı sağlayacak peptitler var, sarımlar var. Yani birçok ilaç türü var. Biz vücut geliştirmeye baktığımız zaman sadece anabolik androjenik diyoruz ama birçok farklı türde ilaç var dostlar. Hatta şöyle güzel bir noktadan da bahsedeyim. Hani N B A'de ilaç testi yapılıyor profesör, bunları nasıl kullansın falan diyeceksiniz. Anabolik androjenik ilaçlar çok çabuk bir şekilde tespit edilebiliyor bu testlerde. Ama peptitler olsun, sarmlar olsun, growth hormon gibi şeyler olsun, özellikle esterlerini düzgün seçerseniz bu testlerde kolay kolay tespit edilemeyecek. İşte bundan kaynaklı bu profesyonel liglerde de test yapılsa bile ilaç kullanan birçok insan var. Zaten dostlar, bir basketbolcunun anabolik androjenik ilaçlar kullanması saçma olacak. Öncelikle test yapılırsa çok çabuk yakalanacaksın. İkincisi, kas kütlesine ihtiyacın yok. Direkt olarak hedeflediğin amaca doğru bir ilaç seçsene. Bir peptit seçsene. Bir sarm seçsene. Growth hormon seçsene. Yani ne olacak? Sakatlıklarını engelleyecek bir ilaç seçersin. Sakatlandığın zaman onarımını hızlandıracak bir ilaç seçersin. Bunları kullanırsın. Çabukluğunu arttıracak ilaçlar seçersin. Beyin ile vücut arasındaki aktiviteyi arttıracak ilaçlar seçersin. Bunları kullanırsın. Hiç olmazsa dışarıdan baktıkları zaman vücuduna kas yığını olmadığın için ilaç kullandığını düşünmezler.
E çıkarsın dersin ki ben bir buçuk milyon dolar harcıyorum, işte şu kadar antrenman yapıyorum. Bu daha çok zaten insanların şüphesini kaldırır ortadan. Adam bir buçuk milyon dolar harcıyor, işte LeBron James gibi bir genetiği var, şöyle hocalarla çalışıyor, şöyle beslenme yapıyor, vücudu da o kadar kaslı değil, kesinlikle ilaç kullanmıyordur diyecekler. Yani en mantıklı yöntem bu olacak. Dostlar bu noktaya kadar full spekülasyon yaptığımın, full tahmin yürüttüğümün farkındayım. Bunu bilin. Ama LeBron'un kariyerine bir göz attığınız zaman birçok noktada adamımızın ilaç kullanımı ile ilgili birçok şüphe uyandırıcı şey olduğunu göreceksiniz. Öncelikle adamımızın kariyerine yeni başladığı döneme gidelim. Lise dönemlerine gidelim. Lise dönemindeki formuna baktığımız zaman, vücuduna baktığımız zaman ortalama basketbol kariyerine başlayan normal bir insanın görünüşüne sahip. Burada absürt bir durum yok dostlar. Vücudunda absürt bir durum yok. İlaç kullandığını söylememizi gerektirecek absürt bir durum yok. Uzun bir çocuktan bahsediyoruz. Küçük sıska bir çocuktan bahsediyoruz ve atletik bir çocuktan bahsediyoruz. Söylediğim gibi basketbol kariyerine yeni başlamış hemen hemen birçok insan aynı formda oluyor dostlar. Cleveland'a transfer olduğu zaman yavaştan kendini göstermeye başlıyor. Performansı ilerlemeye başlıyor. Vücuduna ufaktan bir kütle ekliyor ama absürt bir kütle değil. Doğal olup olmadığını inceleyeceğimiz bir şey bu noktada da bulunmuyor. Fakat iki bin onda Miami Heat'e transfer olmadan önceki son sezonunda adamımız bir sezon içerisinde aşağı yukarı yirmi pound yani dokuz kilogramlık tertemiz bir kütleyi vücuduna ekliyor. Yani bir sezon içerisinde dokuz kilogramlık temiz kütle, yani yüksek bir miktarda kas kütlesinden bahsediyoruz. Vücuduna eklemek bir vücut geliştirmecinin bile zar zor yapabileceği bir şey doğal olarak. Hatta imkansız bile denilebilir. Bir vücut geliştirmecinin yapması bile imkansıza yakınken bir basketbolcu kariyerine devam ederken, maçlara çıkarken aynı zamanda dokuz kilogramlık bir kas kütlesini vücuda eklemesi kesinlikle imkansız olacak dostlar. Bu noktada ilaç kullanma ihtimali zirvede. Büyük ihtimalle yüzde doksan ihtimalle ilaç kullandığını düşünüyorum ben. Adamımız Miami Heat'teyken de bu kadar kütle kazanmasına rağmen mükemmel performansını koruyor. Hatta başta da söylediğim gibi gerek hayranları olsun gerek birçok basketbol takipçisi olsun LeBron James'in kariyerinin zirve bölümünün işte Miami Heat'teki bölüm olduğunu söylüyorlar. iki bin on dört yılında ise Miami Heat'ten Cleveland'a transfer oluyor. Ama transfer sürecindeki çok kısa bir süre içerisinde yirmi pound'ı geri kaybediyor dostlar. Yani dokuz kilogramlık bir kütleyi çok kısa bir süre içerisinde tekrardan kaybediyor. Ne oldu burada baba? Diyet mi yaptın yoksa ilacı mı biraz azalttın? Ha? Bu arada şunu da belirteyim, adamımız iki bin on dört yılında otuz yaşındaydı Cleveland'a geldiğinde. Cleveland'a geldi, performansını gören adamlar dedi ki ulan Miami'den daha mı iyi, Miami gibi mi? Miami ile kıyaslıyorlar. Yani zirve formu Miami'de diyorlardı. Cleveland'a geldi, otuz yaşında, otuz yaşlarına geldi, yaşlanmaya başladı. Performansı düşmesi gerekirken adamlar buradaki performansını Miami performansıyla kıyaslıyorlar. Lan acaba hangisi daha iyi falan. O kadar iyi performans gösteriyor.
Kilo veriyor çok hızlı ve otuz yaşında olmasına rağmen mükemmel performans sergiliyor otuz yaşından ilerlerken. İşte bunlar da ilaç kullanımı ile ilgili çok büyük nüanslar, çok büyük şüphe uyandırıcı noktalar. Dostlar, burada yaştan bahsederken öyle sallama şeyler söylemiyorum. Basketbol ile haşır neşirseniz, basketbolu profesyonel oynuyorsanız, amatör oynuyorsanız, seviyorsanız, iyi takip ediyorsanız en kral basketbolcuların bile otuzlarında emekliliğe ayrıldığını biliyorsunuzdur dostlar. LeBron James'i bundan ayıran şey ne? Bu kadar acayip noktalar varken doğal olduğunu neden düşünelim veya neden ilaç kullandığı ile ilgili bazı şüpheler kafamızda uyanmasın? Yani kafamızı kullanıyorsak şüpheler uyanacaktır. Normal bir şey. Bak burada bir nüanstan daha bahsedeceğim. N B A manyakları bilir, sıkı takipçileri bilir. LeBron ilk Miami Heat'ten Cleveland'a transfer oldu. Birkaç hafta performansı bayağı düşüktü. Böyle yorgundu, argındı, lan yaşlandı lan diyordunuz böyle. Ondan sonra dedi ki işte ufaktan bir dizinden sakatlık var. Oram ağrıyor, buram ağrıyor. İki haftalık bir tedavi tatiline gitti. Bir döndü baba, atlıyor, zıplıyor, uçuyor, kaçıyor. Mükemmel performans. Orada ne oldu baba? Masaj mı yaptılar sadece yoksa enjeksiyon falan da var mı? Dostlar son bir bomba bırakıp videoyu bitireceğim. Zaten bayağı bir kafa açtık. iki bin on üç yılında N B A oyunculara, sporculara test yapılan bir klinik var, tamam mı? Bu klinikte tüplerin üzerinde işte sporcuların baş harfleri var. İşte A B, Ahmet, Buran bilmem ne. Orada tabii ki yabancı isimler var. Bu tüplerin birinin üzerinde L J yazıyor. L J, LeBron James. Olabilir mi? Olamaz mı? Ya profesör sen de burada şeytanın avukatlığını yapıyorsun ya. Nereden biliyorsun LeBron James olduğumu? Başka insan işte baş harfleri L J olamaz mı? Mesela Laurent Junior anasını satayım. Belki bu adamdır. Olabilir bro, belki bu tesadüftür. Ama şunu da söyleyeyim, iyi dinle. Paul diye bir adam gelip bu tüpü alıyor ve götürüyor. Paul kim? LeBron James'in menajeri olabilir mi? Rich Paul. Bu adamlar çok yakın adamlar. Hani bu da tesadüf olabilir ama hani bir Indira Gandhi olayı da olma ihtimali var dostlar. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Sizce N B A LeBron James'i ilaç kullanırken yakalasa, ilaç kullandığını söyleyip bu adamı banlar mı? LeBron James'i banlar mı? Adam N B A'in yüzü. Bu adamı banlarsa izleyicisi yüzde elli düşer anasını satayım. Böyle bir riski alır mı? Para kaybetme riskini alır mı? Bakın bu adamlar peygamber değil ha. Bu işi yapmalarının tek sebebi para kazanmak. Basketbol aşıkları değil bu adamlar. Oyuncular da basketbol aşığı değil. Para için yapıyor birçoğu. Yani ben para için bu işi yapıyorum ama işte LeBron James ilaç kullanıyor, ilaç kullandığını söyleyeceğim, para kaybedeceğim. Ana amacımı yok edeceğim yani. Böyle bir dünya yok. Bu adamlar iyilik düşünmüyor, peygamber değiller. Ne kadar para? Siktir et. At gitsin çöpe. Al tüpü götür. O yazanları sil. Al bu kağıdı yak. Anladın mı? Para geliyorsa sıkıntı yok. Söyleme kimseye, aramızda kalsın.
Ya tabii bunların birçoğu spekülasyon. Burada yüzde yüz ilaç kullandığını gösteren bir şey yok. Ama ihtimali çok yüksek. Burada da LeBron'a bok atmak istemiyorum. Bok atmak için bir video çekmedim. Ama bunlardan da bahsetmemiz şart. Doğrular bizim için önemli şeyler. Hani ben de bir peygamber değilim ama yani doğruları seviyoruz baba. Anladın mı? Peki dostlar, bence bu adam yüzde doksan yüzde doksan beş ilaç kullanıyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Videonun herhangi bir bölümünde bana katılmadığınız herhangi bir nokta varsa onu da yorumlara yazın. Ufak bir münakaşa yapalım. Bu serinin devamını istiyorsanız bu videoyu desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve sizler boom seçilmiş kişilersiniz.